Evet, geldik günlerin esas alındığı sorular. Şimdi çeşitli günler veriliyorsa arkadaşlar belirtilen günler esas alınarak bir tablo yapılır. Yani bu her sınavda DGS'de çıkmış sorularda var, ALES'te var, KPSS'de var. Günlerden bahsediliyorsa günler esas alınır. Günlerden nasıl bahsedilir? Mesela aklımda kalan bir soru. Yağmur'un hafta içi günlerde giyebileceği kıyafetler sorusu vardı. Şimdi oradaki ifade ne? Hafta içi günler. Dolayısıyla pazartesinden başlayarak hafta içi günleri yazarak bir tablo yapmamız gerekiyor. Veya bazı sorularda mesela diyor ki pazartesi, salı, çarşamba. O zaman tabii ki sadece pazartesi, salı, çarşamba yazılarak bir tablo yapılır. Çünkü neden? Mesela o biraz önce bahsettiğim Yağmur'un hafta içi günlerde giyebileceği kıyafetler sorusunda biz neyi arıyoruz? Yağmur pazartesi günü neler giymiş, salı günü neler giymiş, çarşamba günü ve diğer günler neler giymiş, bunu bulmak istiyoruz. Dolayısıyla tabloyu yaparken en üstte günleri yazmak zorundayız. Veya kimi sorularda haftanın çeşitli günleri der. O zaman başlarız perşembeden pazara kadar tüm günleri yazarak bir tablo yaparız arkadaşlar. Bu şekilde olur. Yine diğer sorularda olduğu gibi tabii ki ikinci olasılığımızı unutmuyoruz. Şimdi örnek bir tane soru. Basit mantık ama bu konu anlatım birazdan sorularda zaten asıl soru tarzı nasıl oluyormuş onları göreceğiz. Diyor ki A, B, C, D, E, F. Ben böyle söyleyeyim. İsimleri yazmaya gerek yok. Haftanın farklı günlerinde piyano dersi almaktadır ve bununla ilgili şunlar biliniyor. Hiç kimse pazar günü ders almamaktadır. Şimdi pazar hariçse o zaman günleri yazalım. Pazartesinden başlayalım ve cumartesiye giden günlerimizi yazalım. Cuma ve cumartesi. Birinci olasılık, ikinci olasılık. Böyle çala kalem, çok böyle süslü püslü olmasına gerek yok. Ben hani ekranda biraz daha düzgün gözüksün diye yapıyorum ama. Ve neler söylüyor bakın. Ayda'nın dersi Cemre'nin dersinden bir gün sonradır. Yani Cemre ardından A gelecek. Devam. Engin'in dersi Buse'nin dersinden bir gün öncedir. Engin ve Buse ve son olarak Derya'nın dersi cuma gündür. D yazdık, geçtik arkadaşlar. İkinci olasılıkta değişmeyeceği için bu şekilde gösteriyorum. Şimdi C ve A'yı nereye yazabiliriz? Tabii ki şöyle yazamayacağım. Salı ve çarşamba yazamam çünkü E ve B'ye yer yok. Bunlar da peş peşeydi. O zaman şöyle yazarım. C ve A. Bu durumda E ve B nereye kaldı? Buraya kaldı. Yazmadığımız F kişisi, o da artık cumartesi. Bu birinci olasılık. Bir de ne olabilir? E ve B'yi böyle yazarız. Bu durumda C ve A buraya kalır. Tabii ki yazmadığımız F kişisi yine cumartesiye kalıyor arkadaşlar. Yani burada asıl anlatmak istediğimiz ne? Günlerden bahsediyorsa yukarıya günler yazılır, aşağısı öyle doldurulur. Şimdi sorularımız gelsin. Hadi sorularımızı çözmeye başlayalım. 8. dersimizin ilk sorusu, hemen soru kökünü okuyarak başlıyoruz. Ali, Burak, Cenk, Doruk, Erkan, Fatih ve Gökhan adlı askerler haftanın farklı günlerinde koğuşta gece nöbeti tutmaktadır ve bununla ilgili şunlar bilinmektedir. Şimdi haftanın farklı günleri dediğine göre pazartesinden başlayarak pazara kadar giden bir tablo yapıyoruz. Kimin hangi gün nöbet tuttuğunu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi daha önce de söyledim, bazen hafta içi günler diyor. Artık orada hangi günler belirtildiyse, hafta içi diyorsa tabii ki pazartesinden başlayıp cumaya kadar gider. Ama bazen de pazartesinden perşembeye kadar diye belirtebilir. Artık ne belirtildiyse ona göre tablonuzu yaparsınız. Ve ikinci olasılığımda şöyle çizdiğim neler söylüyormuş hemen bakalım. Evet, tablomuz hazır. Şimdi ilk ifade pazar günü Gökhan nöbet tutmaktadır. Şöyle yazayım. Nasıl olsa alfabetik gidiyor. Hatta ikinci olasılık değişmeyeceği için şu şekilde gösterdim. Şimdi Gökhan gitti. Onu eledik sol taraftan. Doruk cuma günü nöbet tutacaktır. Onu da yazdık. İkinci olasılık değişmeyeceği için Doruk da gitti. Ali Cenk'ten bir gün sonra. Hemen şöyle yazalım. Cenk ardından Ali geliyor. Ve diğer ifade Erkan Burak'tan bir gün önce. Erkan sonrasında Burak gelecek.
Peki. Kim kaldı? Fatih kaldı. Onu da yazmadık. Birazdan yazacağız. Şimdi Ali Cenk'ten bir gün sonra nöbet tutuyorsa bunu nereye yazabilirim? Şimdi mantıken şuraya yazamayacağımız belli. En azından onu eleyelim. Salı ve çarşamba yazacağım. Yazamayacağım belli. Çünkü neden? Bu durumda Erkan ve Burak'a yazacağımız gün kalmadı. Çünkü onlar da peş peşe geliyor. Demek ki Ali ve Cenk'i şöyle yazabilirim. Cenk ardından Ali. Bu durumda Erkan ve Burak nereye kaldı? Onu da şöyle göstereyim. Erkan ve Burak. Bu birinci olasılık arkadaşlar. İkinci olasılıkta Erkan ve Burak'ı şöyle yazsam bu durumda Cenk ve Ali buraya kalıyor. Başka da bir olasılık çıkmaz zaten. İki olasılık yazmadım. Kim kaldı? Fatih kaldı. Onu da şöyle gösterelim. Cumartesiye mecbur. İkinci olasılık değişmeyecek ve tablomuz çıktı ve sorularımız geliyor arkadaşlar. İki olasılıkmış. Zaten dediğim gibi soruların çoğu iki olasılıkla çıkıyor. Bu da biraz kolay bir soru ama kolaydan başlayıp zorlaştıracağız. Bakalım. İlk sorumuz açılıyor. Evet. Hangisi kesin olarak yanlıştır? Cenk pazartesi günü nöbet tutmaktadır. Bunu zaten birinci olasılıkta görüyoruz. Fatih cumartesi günü, bu kesin doğru ama biz neyin peşindeyiz? Kesin yanlışın peşindeyiz. C seçeneği Burak çarşamba günü nöbet tutmuştur. Burak'ı biz nerede görüyoruz? Ya salıda görüyoruz ya da perşembede görüyoruz. Dolayısıyla ilk sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. 1 Ceyhan. Peki diğer seçeneklere bakalım. D seçeneğine takılanlar olabilir. Burak Cenk'ten daha sonra nöbet tutmaktadır. Burada hemen sonra demiyor. Evet, Burak gördüğünüz gibi Cenk'ten daha sonra nöbet tutmaktadır. Ve E seçeneği Ali Burak'tan daha önce nöbet tutmaktadır. Bunu da birinci olasılıkla gördük. Burak burada, Ali daha öncesinde. İkinci sorumuz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Ali pazartesi günü nöbet tutmaktadır. Kesinlikle yanlış. Pazartesi Cenk veya Erkan. B seçeneği Cenk çarşamba günü nöbet tutmaktadır. Bu da kesin doğru değil. Çarşamba günü Erkan veya Cenk. Her iki olasılıkta da sağlaması lazım. Fatih salı günü nöbet tutmaktadır. Kesin yanlış. Fatih'i biz zaten cumartesi günü bulduk.
D seçeneği Erkan, Fatih ne diyor? Erkan Cenk'ten daha sonra nöbet tutacaktır. Bu kesin doğru mu? Birinci olasılığa göre evet. Erkan Cenk'ten sonra nöbet tutuyor ama ikinci olasılıkta bu tutmuyor. Gördüğünüz gibi Erkan Cenk'ten daha önce tutuyor. Kesin doğru olan E seçeneğindeki ifade Fatih Burak'tan daha sonra nöbet tutacaktır. Birinci olasılıkta gördüğünüz gibi Burak Perşembe, Fatih zaten Cumartesi belli. İkinci olasılıkta Burak Salı, Fatih nerede? Yine Cumartesi'de. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne. 2 Edirne. 3 ve 4. sorumuz. Bu bilgilere göre Perşembe günü nöbet tutma olasılığı olanlar aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir? Perşembe günü Burak veya Ali tutabilir. Doğru cevabımız o zaman Bursa. Burak ve Ali Perşembe günü nöbet tutabilir. Ve dördüncü sorumuz, son sorumuz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin nöbet tuttuğu gün kesin olarak bilinmektedir? Kim olabilir? Doruk olur, Fatih olur, bir de Gökhan olur. Bunlardan hangisi verilmiş? Fatih verilmiş. 4 Adana. Çünkü Burak'ın bilmiyoruz. Çünkü Perşembe ve Salı olabilir. Cenk'in pazartesi, çarşamba olabilir. Birinci ve ikinci olasılığa bakmamız lazım. Erkan yine pazartesi, çarşamba olabilir. Ali salı, perşembe olabilir. Bir tek belli olanlar şunlar. Altını çizdiğimiz yerler. Şimdi 5 ve 8. sorularımız. Bu da güzel bir DGS sorusuydu. Bakalım ne diyor? Bir eğitim müfettişi aynı hafta içerisinde pazartesiden cumaya kadar 5 gün boyunca A, B, C ve D isimli okulları denetlemiştir. Pazartesi başlıyoruz. Cuma'ya kadar aynı okullar, farklı okullar pardon, A, B, C, D okullarını denetlemiş. Hafta içi günler dediği için bunu yazdık. Bu birinci olasılığımız. Bu da ikinci olasılık. Hem okulu bulacağız hem de birazdan sonra da göreceğiz. Giydiği ceketlerin rengini bulacağız. Şimdi A, B, C ve D okulları. Devam edelim. Bu denetlemeleri yaparken gri, siyah, başka kahverengi ve lacivert takım elbiselerini giymiş.
Ve bunlarla ilgili şunlar biliniyor. Her gün sadece bir okul denetlemiştir. Günde bir tane okul. Bir okulu farklı günlerde olmak üzere iki kez, diğer okulları birer kez denetlemeye gitmiştir. Şimdi 4 tane okul var. Bu ifade şunu diyor. Bir tanesini iki kez denetlesin ama hangisini bilmiyoruz farklı günlerde. Örnek B'yi iki kez denetlesin, diğerlerini bir kez veya bu belki de D arkadaşlar, bilmiyoruz. Okullardan bir tanesini iki kez, diğerlerini bir kez denetlemiştir. Çarşamba ve cuma günleri aynı okul denetlemiştir. Şöyle yazayım. Okul diyelim. Madem öyle. Buraya yazacağım okulu. Aynı gün burada da denetleyecek arkadaşlar. Çarşamba ve cuma aynı okul denetlemiştir. İki kez denetlediği okul C okul değildir. Buraya dikkat edin. Daha önceki videolarda bunu ilk diye okuyup itiraz edenler olmuştu. İlk değil, iki kez denetlediği okul C okulu değildir. Bu ifadeyi unutmayalım. 2. Ve C okulunu denetlediği gün gri takım elbise giymiştir. Yani gri gördüğüm yere C'yi de yazmak zorundayım. Lacivert takım elbisesini iki gün giymiştir. Hemen şöyle devam ediyorum. Lacivertten iki tane var. İkinci gün siyah. Yine o kalem değiştireyim. İkinci gün siyah. Yani salı günü. Üçüncü gün ise kahverengi takım elbisesini giymiş. Kahve. Tamam. Peki. Nerede kaldık? Dedi ki iki kez denetlediği okul C okulu değildir diyor. Bu durumda C'yi çarşamba veya cumaya yazamayacağımız belli arkadaşlar. Peki C'yi nereye yazarız? İki kez denetlediği okul C okulu değilse biliyoruz ki çarşamba ve cuma günü aynı okul denetledi. Cuma'ya ve çarşambaya C'yi yazamayacaksa C'yi şöyle yazarım. C okulu. C'yi denetlediyse ne giyiyordu? Gri giyiyordu. Altına da gri yazarım. Bu birinci olasılık. Veya diyoruz ki C'yi perşembe günü, C'yi perşembe günü denetlediyse C'yi denetlediği gün ne giyiyordu? Gri giyiyordu.
Hani bazıları soracak niye salıya vermedik griyi? Salı günü siyah takım elbise giyiyor. Siyah ceketin giyiyor pardon. Ben şunu biliyorum. C'yi denetlediği gün griyi giymişti. C'yi iki kez denetlemediğine göre bu çarşamba cuma da olamayacak. Tabii ki pazartesi perşembe. Bunu da yazdık. Şimdi ne kaldı? Lacivert ceketi iki kez giyiyordu. Birinci olasılıkta o zaman laciverti nerede giyer arkadaşlar? Perşembe ve cuma veya ikinci olasılıkta lacivert yine cumaya kaldı. Şimdi bu soruda birçok kişinin de sorguladığı şey şu. Hocam biz cumaya lacivert yazıyorsak çarşambaya da yazmamız gerekmiyor mu? Arkadaşlar ifade şu. Çarşamba ve cuma günü aynı okul denetlemiştir. Aynı ceketi giymiştir demiyor. Onun için o ifadeden uzak duruyoruz. Tablomuz bu. Başka yazacağımız bir şey yok. Çünkü yazmaya kalkarsak çok olasılık çıkar. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. Evet, sorularımız geliyor. Bu bilgilere göre pazartesi, salı, cuma günlerinden hangilerinde C okulunu denetlemiş olabilir? Tabloda görüyoruz C'yi ya pazartesi ya perşembe denetliyor. Verilen seçenekler arasında ne var? Sadece pazartesi var. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir, yani Adana. Şöyle tablomda yer yok. Kenara yazıyorum. 5 Adana. Altıncı soru. Bu bilgilere göre müfettişle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? D okulunu perşembe günü ziyaret etmiştir. Kesin değil arkadaşlar. Perşembe günü çünkü C de olabilir. Lacivert takım elbisesini cuma günü giymiştir. Her iki olasılıkta da laciverti cuma günü görüyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa. C seçeneği A okulunu ikinci gün denetlemiştir. Olabilir ama kesin değil. Bu B de olabilir. B okulunu denetlediği gün kahverengi takım elbisesini giymiştir. Yani A, B, D ile ilgili bir şey bilemiyoruz zaten. Olamayacak. Perşembe günü gri takım elbisesini giymiştir. Doğru olabilir. Ancak kesin değil çünkü üstteki olasılıkta da neyi görüyoruz? Perşembe günü lacivertle giymiş olabilir. Evet, açılıyor. 7 ve 8. sorularımız. Müfettişin birinci gün lacivert takım elbise giydiği biliniyorsa, yani şu olasılığa bakılır. İkinci olasılığa A okulun pazartesi günü denetlemiştir. Bunu bilemeyiz. B de olabilir. C okulunu perşembe günü denetlemiştir. Kesin doğru.
Yani doğru cevabımız yalnız 2 çıkacak herhalde. D okulunu 2 kez denetlemiştir. Bunu da bilemeyiz. Doğru cevap Ceyhan. Pardon, Bursa yalnız 2. 7. Bursa. 8. Müfettişin perşembe günü lacivert ceketini giydiği biliniyorsa bu sefer de birinci olasılığa bakıyoruz. Şunu sildik. İkinci olasılık yok. Birinci olasılık sadece. Hangisi kesin olarak doğrudur? B okulunu cuma günü denetlemiştir. Kesin. B ile ilgili bir şey bilemeyiz. A ile ilgili bir şey bilemeyiz. C okulunu perşembe günü denetlemiştir. Bu kesin olarak yanlış. Değil mi? Pazartesi günü gri ceketini giymiştir. Bu kesin doğru arkadaşlar. Perşembe günü lacivert giyiyorsa pazartesi griyi giyiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. Evet. Son olarak ne geliyor ona da bakalım. Tabii ki ödev sorumuz geliyor. Ekran görüntüsü almanıza gerek yok bununla ilgili. Yorumlardaki linki tıkladığınızda PDF düşüyor arkadaşlar. 9. derste görüşmek üzere.